Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Siristat.com. Bozkır'ın sesi.
Hayırlı işler. Body 5 liraymış, tamam, yelek 10 lira. Hadi kolay gelsin. Hadi hayırlı işler. Nasılsınız? Hoş bulduk. Yengeler kolay gelsin. Nasılsınız? Mevzuat yapıyor musun bak? Ben pazarlık ederim ha. Tamam mı? 10 liralık yelekleri 8 liraya vereceksin. Tamam oldu. Body'leri de 4 liraya vereceksin. Penyeyi 6 liraya vereceksin. Tamam mı? Tamam başkanım, ne derseniz o. Tamam mı? <laughs> Biraz hızlı, biraz hızlı. Hayırlı işler. Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız?
Biz alıyoruz,
Müşteri, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi, Allah'a emanet olun.
Şükür Allah'a Amin.
Hadi kolay gelsin.
Güle güle.
Gündüz.
Parmak bunlarlıyız.
Tamam, Allah'a emanet olun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Nasılsınız? Hoş bulduk, hayırlı işler. Pazarınız hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nerede buranın patronu nerede?
Patron içeride.
Mağazacı. Mağazanın şey herhalde.
Buyurun, hoş geldiniz.
Sen mi satıyorsun?
Ben satıyorum.
İyi maşallah.
Sağ olun.
Etekler kaç lira söyle bakalım.
Etekler 10 liraya.
İyi.
Alışlar şeyine satıyoruz.
Alış fiyatına veriyorsun değil mi?
Evet. Müşteri yok ki.
Ha, ama güzel etekler var maşallah. Hadi tebrik ederiz. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Bereketli olsun. Sağ ol, siz nasılsınız?
Sağ ol bakanım. Seni gördük daha iyi olduk.
Maşallah. Ben de babamın...
Bak yalnız bak senden bir ricamız var bak.
Ha, söyle.
Bak bu memleket kırsal bir bölge.
Tamam.
Bak bizim teşkilatlar zayıf çalışıyor. Buralara yatırım istiyor bak. Öğretmenlerimiz gidiyor. Bak askerlik şubemiz gidiyor. Bak yollarımız bellerimiz öyle. Bak gerçekten yani Bozkır tabiat şeyi çok güzel yani.
Ama güzeldir Bozkır'ı ben çok beğendim. Ya böyle yaşıyorsunuz bak şöyle.
Ama bak yaşıyoruz o dediğin doğru da ama biraz da ekonomi durumu önemli yani.
Bak o tamam işte inşallah.
Bak inşallah bakanım.
İnşallah.
Yani biz her zaman için sizlerle beraberiz yani.
Tamam.
O yönde tereddüt yok.
Peki Allah ne gerekiyorsa şey yaparız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bak işte şeyimizde il başkanımız da burada, hepinize bak.
Bakarım bir de benim dinle bakarım. Dinler misin? Bakarım ben Ulupınar köyündenim. 30 sene, 40 senedir bizim evler yıkıma giriyor. O, söyledin mi? Bir de ben söyleyeyim ağzımdan. Ben yıllardır uğraşıyorum, çare bulamadım.
Söylediler.
Buna bir çare bulunmasını istiyorum. Biz tedirgin oluyoruz çoluğumuz çocuğumuzla bakarım.
İnşallah. Söylediler.
Tamam bakanım, sağ olun.
Bozkır'a gerçekten bak Türkiye'de bir de en göç veren bir bölge yani.
Çoluğum çocuğum gidemiyor orada.
Bak Osmanlı Devleti'nden bu yana Türkiye'de bak Güneydoğu'nun falan adı var bak.
Böyle göç vermiş.
Gerçekten söylüyorum bak.
Ama şöyle İstanbul'da bütün çarşılı Gürlan, eski Gürlan hep esnaf maşallah.
Açın tarihlere şeylere bakın. Ya esnafımız çok elhamdülillah, o yönde şey yok. Konya'da da öyle yani. O yönde sıkıntımız yok da.
Konya'da.
Konya'da da çok var.
Yalnız bu göçü biraz önleyebilmek önemli yani.
Bir ara Kasabalılar, haşhaşlar falan vardı. Onlar Bozkırlı değil mi onlar?
Bozkırlı olan çok insan.
Ya Konya'da iş adamı çok elhamdülillah yani.
İş adamı çok herhalde.
Her yerde var. Çalışkan, beceri.
İstanbul'u işgal etmişsiniz.
Dünyanın her yerinde var yani. Sağ ol. Oldu.
Bakalım geliyor, anlaştırma.
Kolay gelsin.
Orman ve Su İşleri Bakanı.
Kimin doğası kimin o şehadeti değil.
Kolay gelsin.
Ha bak bu iyi pazarlık ediyor. Kiminin duası kiminin duası.
Pazarlık ediyor musun? Nedir? Gel bakayım gel.
Kaç lira diyor, kaç lira diyor, dur.
Gel nedir? Söyle.
Bakalım pazarlık yapacak sana, dur.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Kaç lira istiyor?
Eşofman altı alacağım vermiyorlar bana.
Kaç lira istiyor?
Kaç ay?
15 değil.
15 çok.
10 lira dedim ben de.
10 liraya verdik gitti başkanımızın hatırına.
Ver tamam hadi. Hadi, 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 tamam.
10 liraya verdik.
İyi.
Başkanımızın hatırına.
Tamam hadi, tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi 10 lira.
Hayırlı uğurlu olsun.
5 lira tenzilat yap. Tamam hayırlı olsun hadi.
Hayırlı olsun. Tamam abi.
Hayırlı olsun. Nasılsınız? Bakalım hoş geldiniz. Nasılsınız? Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hayırlı işler, sağ olun. Hayırlı işler. Cümleten hayırlı işler. Valim burada özel bir şey yapıyoruz.
Her şeyiyle beraber yani.
Ama Bozkırlar en az 5 çocukla.
Lütfen.
Aslında tam doktora derdini anlatıyor. Doktor da derdine çare buldu zaten. Köylerde yapılan sulama yatırımlar bunlara.
İnşallah.
İnşallah tabii. İnşallah.
43 tane gölet ve sulaması yapacağız. İnşallah bakalım. Burası bambaşka olacak. Ayrıca bal ormanı, ormanlardan istifade, badem, ceviz ne istiyorsanız. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun.
Amin cümle.
Ama şeyi unutma ha. Beş sözü unutma.
Tamam bakalım. Tamam bakalım.
Yengeme de selam söyle. Dua edeceğim. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hoş geldiniz.
Allah'a emanet. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hayırlı kazançlar. Rahmetli peder de aynı.
Aynı mesleğe devam ediyordu.
Aynı meslek. Selam oldu mu?
Size dedik ki madem bir gelmişken, yakalamışken bir iki bir şeylerimizi söyleyelim.
Tamam buyurun.
Sonuna kadar arkanızdayız. Takdir ediyoruz, destek veriyoruz. Canı gönülden.
Özür diliyorum.
Yalnız bir lira.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Bunları suyla suluyoruz yalnız.
Suyla tamam. Suyu vermek bize ait.
Bozkır'ın ihtiyacı belli.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hayırlı işler. Hayırlı işler. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Şimdi dolaşalım, temel de atalım da. Hayırlı işler. Saatler olsun.
Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Bak iyi tıraş et ha. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olasın.